Oğlum 3 tane maçtır comeback atmaya çalışıyoruz ya. Yemin ederim 3 maçtır arkadaşlar adam akıllı takım atmadı bence he.
5 7
Guys, try to go A. If you can't cross, go TP. I will walk hookah with Viper. You can take tap, spike and TP.
Bu tamam.
Let's go, let's go.
Gel double yürüyelim. Flash bekliyorum ben de.
I'm gonna
Taking shower. One ups.
Görüş kapan. Görüş
TP'de, your TP'de, come B, come B, come B.
Come TP, come TP guys.
Can't TP.
Patlatıyorum.
One city.
Anladım onu.
Nice one.
Gel elbow double.
Geldim.
We are double elbow guys, chill. I don't have star.
I will hold the TP guys. I hold TP.
Böyle, böyle kalalım o zaman.
Do you flash? Your flash city, your flash city, your flash city. Bir.
I can flash.
At at.
I can flash. Flash go.
Both, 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 both city right.
Cross one.
Bir düşman kaldı.
Yıllara bakın.
Nice good.
Karşıma çıktı. İndirdim.
Bir flash atmadı oğlum, adam düşünmüyor bizi ya. Guys, can we just go belong? We have a really good comp for attack. Just fuck them. Türk müsün Fate? Ha, Veyle yabancı.
Evet.
Tamam.
Ben yabancı değilim. Türkçe de biliyorum.
La 5 Türk'üz lan beyler, hadi let's go!
Türk musun? Oo, beyler niye?
Yıldız bakmış içeriye.
I'm gonna dog.
Görüş kısıtlanıyor.
atıyorum.
Lazım olur. Sersemletiyorum.
Onu. Vandalım var.
Çok kolay. Çok.
One TP guys. Two TP, two TP.
City.
One city, two TP. Yoru koş, yardım koş.
Bu da kelek.
Both, both, both TP. Oğlum yardım edin lan, adam vandalı var benim.
Bir düşman kaldı.
Nice, take the vandal.
Vandal, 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 vandal.
Vandal, vandal. Hookah var mı?
İki backside.
Sağ tarafa kapadım da.
Yıldız gözden uzak.
Sakin, tamam. TP oyunu yapabilirsiniz.
İzlesenize.
TP yapsanız I pressure yapın, ben B'ye sızayım. Oyna sen de Jackson A'ya. Hookah.
Onu anlar. Böyle girdi oldu.
Flash alıyorum ben buraya.
Öldü.
Nice.
Geçmiş olsun amcacığım.
Ya.
Koşa koşa dönüyorum.
A'ya girebilirsin. A'ya girelim, A'ya girelim.
TP kırdım.
Belok lan adam.
TP atsana yine, TP at.
At TP bence de.
Ede düşman görüldü.
Adam mağaraya gidiyor, arkanız gelecek.
Lambayı al o zaman.
Nasıl mı ettim birimi gördün mü sadece birimi?
Lambayı kesin
Son 30 saniye.
Chamber lambada, Chamber lambada olabilir.
TP'si yakın. Belli.
Yok, Chamber şeyde de B'deydi, B'deydi.
City yakın yürüyorum.
Yoru ultisi bitsin.
Gördü beni.
Beni de gördü.
Yakın çocuk. Tam biraz daha.
Heaven City.
Heaven.
Yedi arkanızda beyler ya short ya lamba. Ay, shower.
Aldım arkayı.
Yo, o da city gelmiş.
Yakın ben alırım.
Plant nerede?
Tamam,
O plant çok kötü almışız.
Zehir atacağım. Kötü zehir al.
Çocuğu olabilir, çocuğu olabilir, çocuğu olabilir.
Çöz. Oğlum. Bomboş saydı, niye böyle aldık lan?
Allah cezanı
My bad, my bad.
Ente ente.
Oo.
Tamam, sıkıntı yok.
Oo.
Fate, Yoru ve Waylay. Bence shower alın, orb toplayalım sürekli yorumuza. Waylay ultimiz var zaten. Jackson zaten sizin için şey tutacak burayı.
Solda çocuk.
Bence zorlama, zorlama, zorlama.
Baksana ona.
Gel, senin ultine ihtiyacımız yok, gel gel.
Okey, saldım.
Bak şöyle yapacağız. TP'm var mı şuraya?
Shower aldık.
Yok değil mi? TP'in.
Tipim yok, tipim yok.
Tamam. Lamba ve bana smoke atacağım. Waylay
TP geldi.
Benim tipi, benim tipi.
ultisini atacağız. Şuraya Waylay ultisi.
Go beyler go.
Lamba bir can.
Görüş kapanıyor.
Heaven'a cross'um.
Ben daha duydum lan gel.
Heaven'da.
Tertemiz.
Evet sağ.
Çok iyi bak bu kadar. Böyle.
Bizde kusur yok.
Bu mantıkla bence oynarsak her yeri bitiririz. Bombayı da geldi buraya kuralım.
Tam burası.
Verdi unuttum bombayı bırak. A short muştu? A short aldılar beyler.
A short aldı.
Yoru TP bas daha ya. Yoru TP bas daha ya.
Bombayı bırak buraya.
Yok açacağım bir tane.
Bekle ben Jackson'ın yanına döndüm. Gel Jackson alalım buraya gel gel beraber alalım.
Abi oraya dikkat Ben oraya arkalayacağım. Buradan geçeceğim.
Tamam ses yapıyorum senin için. B'ye B'ye gidiyormuş gibi ses yapıyorum.
Önümüze dog açacağım.
Bekle.
Salak.
B long olur ha beyler.
Chamber unknown evet. O B'de.
İkon'a vereceğim sayıda bekle.
Bir CT geliyordu bu arada.
Tek tek yaptım. Tek tek smoke.
Biri işaretlendi.
Yavaş yavaş.
Aldım aldım CT ben de git.
Son 30 saniye.
Chamber long olur.
Hukaya dikkat.
Bakıyorum.
Arkan gelir.
Arkama bakıyorum ben. Göstermeyin Uka'ya.
Yavaştan yürüsene kontama CT pikti belek. Elbow yoktur.
Uka biri. Uka'ya cross koy. Hey, Uka'ya cross koy.
Onların iki abi beni vurdu abi.
Çıkar backside. İki backside galiba.
Bir düşman kaldı.
Hook hook last. Nice.
Ne oluyor oğlum
Helal abi.
Aynen böyle.
Bu nasıl oyun lan?
Adam long'dan bana judge koşuyor.
Yoru biz seninle B long gidelim bizim iki VL ile Yoru fade yapar ona. Güven bana gel.
Birim nereden aldı orbu, B'den mi?
B'den aldı.
Sağdan
Buradan aldı, buradan aldı.
Aa işte Cave gidiyor.
Tamam fakeleyebiliriz orayı.
Yoru TP attı.
Tamam vuracağız onu öleceğiz.
Şu bana lazım.
Helal. Gel aya gel direkt aya gel beyler. Komplike oynama gel.
Yoru TP bastı bile zaten. Hızlanabiliriz.
A geri döndü. Shower'a geri döndü adam.
Tamam onu da
Tamam hızlanalım. O tek o tek o tek bence. Yoru TP bastı arkadaşlar.
Ama dikkat çıkması adam.
Ulti arkasına ikon veriyorum.
Öldü.
Neyse.
Nice, ulti arkasına ikon verdim backside'a.
Ben bubble verdim long'a.
Abi bas bas plant'i bas abi.
Arkaya aldım arkayı.
Spike'ı aldım.
Post plant'im var benim ölmeyin.
Arka.
Spike kuruldu. Ultim hazır. İndir.
Shower oynasana late geleyim arkana. Short'a dikkat edin beyler. Shower gözüküyor.
Tamam aldım aldım short.
O önüne smoke atacağım ya.
Geçişi görüyorum. Side'e geçiş görüyorum.
Tamam.
Hiç beklemeyin. Spike'e geçerse söyleyeceğim.
Tamam. Kır trap oyna birazdan.
Geçecek
Yanlış yaptım arkadaşlar.
Şu bana lazım.
Side işi.
Bir düşman kaldı.
Lamba.
O da lan. Ey,
Helal lan.
Bravo bravo.
Kaçsaydım.
Bak Yoru'ya iki orba ihtiyacımız var şu an. O yüzden önce B long'u alıyoruz. Jackson sen bu orbu tutuyorsun. Tamam mı? Gelin B long'a full artı full. Fake. Şuraya geç hocam. Varsa adam ulti at. Senin ultini verelim oraya en kötü. Gel hocam. Şöyle yapacağız. Adam buradaysa bak buradan shoulder atıp molly veriyor ya. Şuraya çekme atacağım ya da stun atacağım arkasına vurun tamam mı?
CT'yi aldı Yoru.
Bak sana da kuruyor.
Saldım CT'yi.
Ulti bassana ya garanti.
Bir düşman kaldı.
Ulti atar mısın adama ya da?
Tamam, boş ver. CT CT. Nice helal lan.
Bak çok ultimiz var beyler. Şu an yapacağımız şey çok basit. Söylüyorum. Güvenin bana. Shower'ı alıyoruz.
Bu yarının son turu.
Jackson Shower'ın ulti basıyor sonra dönüp short'tan oynuyoruz. Bu kadar ya. Vallahi çok basit.
Yoru TP attı buraya.
Tamam gel.
Chamber AWP.
Girmeye hazır olun.
Ultim hazır.
Bekle ulti basacağım, ben de basacağım.
3, 4,
Yoru ultiyle. Yoru, bombayı alın yoru ultiyle.
Fade sen de az.
Görüş kapanıyor.
Bomba yoraya gitti.
Oo bomba yoruya gitti.
Evet bomba sende.
Tamam sıkıntı yok sıkıntı yok.
Veli atıyor.
Lamba biri lamba biri lamba biri. Bir backside.
Arkanız bende.
Tam ultimin içinde yok benim ya, git kur.
Molly gel.
Mağaraya bakar mısın? Dikkat mağaraya.
TP atarsa arka bende. TP atarsa bende.
Ultim var, ultim var.
Tamam beyler ölmeyin.
Benim zehrim var.
Yıldız bırakmam lazım ama timing yersem öleceğim.
Abi çekmen falan var değil mi?
Var.
Çocuk Q'la beni dışarı çıkardı.
3 4 bro.
Daha değil. Onları çekiyorum.
Oynasana smoke içinde.
Bana atacağım bu çözene.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi be. Vallahi çok basit. 4B hook açılıyoruz beyler.
Gübre de dökebilirim.
Gelin 4B hook'a. Pardon, tutuyor bu, çok kolay. B longo smoke vereceğim. Hook'a açılacağız sadece. Anlaştık mı? Yoru TP atarsın geri hocam. Biz de beyler bizi görürlerse dönüyoruz.
Şöyle dedin değil mi?
Yoksa açılacağız. Ses yapmayın. Bekle.
Gözler görüş kapanıyor.
Hazır ol. 3, 2, 1.
Shower'ı aldı Reveal'dan.
Devam et beyler. Yürü yürü yürü.
TP attı Shower'a. Reveal'dan sonra orb alıyor, söyleyeceğim.
Trap var, bekle.
Fade aldı.
Oo. O kır oynayalım, kır oynayalım, kır oynayalım, kır oynayalım.
Ananı satayım, sorry. Yok açıyor.
İndir.
Sakinleş şimdi.
Smoke'lar düştü.
Çekeceğim.
Oynayın adam beraber. Lambayı almayı oynayın. Helal. Sakinleş, sakinleş, vuracağım.
Daha var.
Ölmesene, ölmesene. Bir can backside TP attı.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Nice,
Bir can, bir can, bir can.
Önünde abi.
Flash attım.
Bravo. Çok iyi beyler.
Bak görüş kapanıyor.
Lamba da bir. Lamba bir abi.
Hala lamba. A oynuyorlar. Smoke'ları düştü iki tane.
Onları çekiyorum.
Öne tek tek gidebilirsin bende.
Spike yerleştirildi.
TP attı Shower'a.
Şu bana lazım. Gözden uzak.
Bravo.
Lamba oynayacağım. Beklesene beni.
Tamam, bekliyorum.
Nibox. Lamba lamba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Timing yedim. Bir lamba bir bak.
Oğlum bu adam... Ne vuruyor lan birim bana?
Yakın Shower'a yakın başladı.
Smoke açsana one way.
Dikkat dikkat.
Güzel.
Görüş kapanıyor.
Kaçtım ben.
Topluyorum. Topluyorum.
Meşat.
Backside'e olacak.
Spike A'da
Site'de değil mi?
Ulti bastım bana bassana. Bekle.
Ulti basacağım.
Ben de.
Ulti bastım ona. Backside kuruyor. Bekliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Shower.
Neredesin?
Vallahi Veyle yüzünden kaybettik ya.
Spike yerleştirildi.
Ya çok Daha yeni kullan.
Sen de savunamadın ama yani adam oyun böyle bir
Abi yok ya. Uf, Viper'ı kilitledim ya. Uf. Abi entry alıyorsun ya. Şöyle oynayamazsın ya entry'yi kilitleyip. Ya çocuk gram skill kullanmak yok ya.
Hiç önemli. Çok kolay oyun elimizde. Bir şekilde verdik ya. Bir şekilde. Garip vallahi garip. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Sonraki yayında görüşürüz. Yarın biraz daha işte uykumu düzene sokabilirsem erken açacağım. Görüşürüz.